Ne yapıyorsun bakayım?
Onun adı ne Taha?
Kuş. Aş, aş, kuş.
Kuş mu? Aşkuş mu onun adı?
Evet.
Bak seni çağırıyor. Bak bir şey diyor sana, az dön.
Ne oldu?
Yaklaş da konuş onunla anneciğim. Ne diyormuş o? Bak ayak atmış oraya.
Tahacığım.
Hayır.
Gördün mü?
O bunu çok sever. Yedirsene o ya buradan onu.
Ay uzat bakalım yiyecek mi? Sen kuşu mu besliyorsun Taha? Bak nasıl yiyor, bak bak.
Ye.
Gördün mü? Acıktıysan ye de. Konuş azıcık onunla.
Ayıptıysan ye.
Yiyor mu?
Evet.
Evet, çok güzel yiyor. Bir şey dedi, teşekkür etti galiba sana. Gördün mü? Bir de o tarafını uzat bakalım, beğenecek mi? Parmağını uzatma. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yemem çok. Yesene. Aha! Ben kuşu besliyorum.
Efendim. Besle oğluşu.
Ama mayoya besliyorum.
Marulla besle. O marulu çok seviyor.
Neymiş o?
Kuş.
Yok yok, yedirdiğinin adı ne?
Mayo.
Evet, mayoy.
Hadi bitir.
O çok sever marulu.
Mayoya.
Ay nasıl da yiyor Taha. Karnı çok acıkmış galiba. Teşekkür etti sana herhalde. Çok sevindi. Değil mi?
Konuş onunla cici kuş de ye bakayım de.
Ye bakayım. Hepsini uzattım.
Konuşursan yer, konuşmazsan yiyemez.
Ye bakayım. Ye.
Kız ona biraz.
Ay nasıl da sinirli baktın Taha, çok korktu kuş galiba. Az bir daha bak bakayım öyle. Ay ben bile korktum. Kuş, sen korkmadın mı ondan? Senin adın ne kuş? Biliyor musun adını Taha sen onun? Hadi düzgün tut da uzat bakalım. Bak sabırsızlandı, heyecanlandı o. Gördün mü? Ay nasıl yiyor? Acıkmış. Değil mi Taha? Veremedin mi? Heh, tamam öyle dursun. Onu yiyebilir öyle. Yiyor mu?
Evet yiyor.
Beğenmiş mi acaba?
Evet ben de yiyorum ama.
Sen ne yiyorsun?
Ben ne?
Evet. Taha da danonesini yiyor. Oradan da kuşu besliyor. İkinize de afiyet olsun.
Bitti herhalde Mahmut'un işi.